Bursada bugünden herkese merhaba. Bu hafta Bursalı vatandaşlara mesleğinizin ismini vermeden anlatabilir misiniz diye sorduk. İşte aldığımız cevapları hep beraber izliyoruz. Mesleğinizin ismini vermeden anlatabilir misiniz bize?
Erkeklerin giydiği, bayanların giydiği malzemelerden satıyoruz.
Mesleğinizin tam olarak adı nedir?
Kumaşçılık.
Ne iş yaptığınızı mesleğinizin adını vermeden anlatabilir misiniz?
Mağazada çalışan bir müşterilere de yardımcı olan bir insanım.
Yani mesleğiniz nedir?
Satış danışmanı.
Renklerin ahengi mesleğim. Vallahi nasıl anlatayım yani renklerin birbirlerinin içine geçip hayatı o şekilde anlatmak apayrı bir şey.
Ne mesleği yapıyorsunuz peki?
Mesleğimin ismi de ressamım. Onun için renklerden gitmek benim idolüm, yaşam biçimim renk.
Gezen. Gezen.
Peki mesleğinizin ismi?
Turizmci.
Evde çok iş görüyorum.
Ya. <laughs> Tahmin edeyim mi? Ev hanımlığı mı?
Evet.
<laughs> Nasıl tahmin ettim ama? Vallahi sizin işiniz daha zor.
Bir sürü misafirim geliyor, davetlerim oluyor.
Evet. Mesleğinizin ismini vermeden anlatabilir misiniz?
Tabii ki. Teknolojiyle alakalı öğrenciler yetiştiriyorum.
Hı hı.
İşte daha doğrusu işte gelecekte teknoloji üreten çocuklar yetiştirmeye gayret ediyorum.
Peki mesleğinizin adı nedir?
Bilgisayar öğretmeniyim.
Çok neşeli, çok güzel idi. Şu an mesleğimi yapmıyorum.
Ne mesleği?
Emekli oldum.
Ne mesleği yapıyorsunuz?
<laughs> Ama söyleme dedim. Ana sınıf öğretmeni.
Vallahi benim mesleğim işte soğuk doğrama, binalarda. Ama mecburen çünkü isim veriyorsun, vermeden yapamazsın çünkü bu meslek böyle. Kapı doğrama, pencere korkulukları, balkonlar, bunlarla boğuşuyoruz.
Ya mesleği yıllarca 30 senedir öğrencilerle uğraştım.
Evet.
Şimdi yeniden okullara gidiyoruz. Görevimiz var.